Konuştuğumuz gibi. Ben aşağıda bekliyorum.
Tamam dikkatli ol ha. İlyas.
Sen nereden buldun oğlum burayı?
İlyas. At şu silahı, erkek erkeğe dövüşelim.
Yine mi sen lan? Gerçi başka kim olacaktı? Sen nereden çıktın lan?
İlyas. Buradan çıkışın yok.
Safi, rüzgar, kuru sıkı bu korkan teki ya. Ne yapabilir?
Senin ne işin var burada ya? Elinin hamuruyla erkek işine karışma, bir sus sen.
İlyas senin derdin benimle.
Şş, bana bak lan.
Ya bir dur, bir dur. Siz olmasaydınız var ya, ben Esma'yla da evlenmiş olacaktım. Esma'yı da kaybetmemiş olacaktım. Madem buraya kadar geldin. Tamam. Dediğin gibi kapışalım. Ama benim yöntemimle.
Şş, pis herif. Baksana bir bak, bir şey diyeceğim ben sana ya. Bitti mi? Ya sen çok çirkinsin ya. Ya acayip pis bir şeysin sen. Bayağı aşağılıksın. Kimse seni sevmiyor. Bunu da anlamıyorum bir kere ya. Ya bak sen nesin biliyor musun? Sen bayağı sümüksün lan sen. Sümüklüsün oğlum. Ele yapışmış bir şeysin ya. Böyle eline alıyorsun sen yüzüne gözüne her tarafına sürüyorsun. Üstüne başına sürüyor. Kalkmıyor gitmiyor ya. Yapışıyor eline. İğrenç bir şekilde. Olsun sen. Lisedeki sıranın altındaki sakızsın oğlum sen. Sakızsın ha. Senin adın sakız. Sakızsın sen.
Ne diyorsun lan sen?
Sakız diyorum sana.
Göstersene lan erkekliğini ha. Konuşsana lan şimdi.
Adem! Adem! Jandarma geliyor.
Bırak Adem. Niye rahat durmuyorsunuz siz ya?
Komutanım, biraz müsaade etseydin.
Bırak Adem, sen kanunun üstünde değilsin. Kanun cezasını verir. Hadi alın şunu. Demedim mi ben size kendi başınıza iş yapmayın diye ya?
Komutanım.
Şş, sen sus kardeşim şimdi bir başımızı belaya sokma.
Hadi siz de gidin evlerinize.
Komutanım, ben suç unsurunu size teslim edeyim.
Şerif, silah al.
Emredersiniz komutanım.
Hadi evlerinize.
Emredersiniz komutanım.
Jandarma burayı nereden biliyor?
O biri söyledi demek ki.
Bu Necip'i zaten hiç gözüm tutmamıştı.